Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde açmış olan zambaklarımı göstermek istiyorum. Ve bakımlarıyla alakalı da biraz bilgi vermek istedim. Bu görmüş olduklarınız zambaklar benim bayağı yıldır bendeler. Oldukça yaşlılar ve görmüş olduğunuz gibi de bir sürü üretimlerini yaptım. Şu görmüş olduğunuz farklı bir renkte. Ben bunu çok seviyorum ve çoğalmasını gerçekten istiyorum. Bu diğerlerine göre biraz daha hassas. Onlar kadar hızlı yanlardan soğan vermiyor. Biliyorsunuz bu soğanlı bir bitkidir. Bu şekilde de çok hoş çiçekleri oluyor. Ben bu zambaklarımı normal bahçe toprağında ekiyorum arkadaşlar. Toprakları sadece bahçe toprağı ve yanmış hayvan gübresi var içinde. Bu şekilde de harika çiçekler veriyorlar bana. Görselleri çok güzel. Çiçek açanlar var, açmayanlar var daha. Hepsini bir arada çekmek istedim ama görmüş olduğunuz gibi bazıları çiçekleri geçti. Bazıları henüz tomurcuğa durmuşken bu şekilde bakın. Bakın bu ne kadar küçük olmasına rağmen 4 tane çiçek vermiş ve bir tane daha da verecek. Bunun orta göbeği sarı. Bunun dışı beyaz, içindeki damarları kırmızı. Şurada çok hafif içinde, iç göbeğinde beyazlık var. Diğerlerinden farklı olarak. Bu şekilde de bir sürü soğandan üretiyorum. Aslında normalde bakın bu şekilde tohum kapsülleri oluşturuyor bunu. Genelde bu tohumları arılar yapıyor. Polenlerini döllüyorlar. Bakın mesela burada da görmüş olduğunuz gibi çiçekleri geçmiş olanlar var. Bir dalından 6 tane çiçek vermiş bakın. Ve hala da tomurcuğa duruyor. O yüzden hepsini bir arada çekmek istedim ama mümkün olmuyor görmüş olduğunuz gibi. Bir dalındaki çiçeği geçerken diğeri henüz daha tomurcuğa duruyor. Bakın bu şekilde. Bir tane dalından 5 tane 6 tane çiçek verebiliyor. Nadiren de olsa bu şekilde 2 tane çiçek verebiliyor. Ben bu çiçeğimizin saksı değişimini 2-3 yılda, bazen 4 yılda bir yapıyorum. Mesela o arkadaki saksım oldukça gayet büyük. 10 litrelik bir saksı. Ve oldukça da üretimi basit olduğu gibi sürekli saksı değişimini sevmiyor. Eğer üretecekseniz, farklı bir saksıya alacaksanız ilkbaharın başlarında bu şekilde soğanlar yaprak vermeden önce soğanlarını ayırıp farklı yere alabilirsiniz. Aynı şekilde de saksı değişimini, soğanları temizleyip farklı bir saksıya da alabilirsiniz. Soğandan üretiliyor. Soğanın yanından küçük küçük soğanlar veriyor.
Genelde de soğanları değiştirmiyorum ben. Büyüyene kadar almıyorum annesinin yanından. Bu şekilde de üretimi gayet kolay ve basit oluyor. Bakımı da oldukça güzel, kolay türlerden biridir. İzlemesi de çok keyifli aslında. İçeride bakmanızı tavsiye etmiyorum. Benim bu zambaklarım yaz kış dışarıda. Bu şekilde saksılarda. Zirai donda bile korumaya almıyorum. Şu görmüş olduğunuz yaprakları ölüyor. İlkbaharla beraber de tekrar sürgüne geçiyorlar. Sadece ilkbahar aylarında birazcık gübreleme veriyorum. Ondan sonra başka hiçbir işlev yapmanıza gerek yok. Sulamasına gelince suyu oldukça seven bir bitki aslında. Ama çiçekliyken aşırı sulamıyorum ki çiçekleri biraz daha uzun süre kalsın. Çiçeği yaklaşık bir haftadan fazla üstünde duruyor bu şekilde. Ama tabii ki bir çiçeği ölürken yanından da farklı çiçekler verebiliyor. Yani yaz boyunca yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte çiçekli kalıyor. İçeride bakmanızı önermiyorum. İçeride bu şekilde hoş çiçekler vermiyor sizlere. Sadece yaprakları yeşil kalıyor ama çiçek yok. Onu belirteyim buradan. Ama isterseniz bu şekilde açtıktan sonra içeride salonunuzda konumlandırabilirsiniz güneş alan bir bölgede. Ama benim tavsiyem nacizane dışarıda yetiştirilip bakılması, bu şekilde güzel çiçekler açabilmesi için soğuğu da sıcağı da algılaması gerekiyor ve gölgede de bu şekilde güzel çiçekler açmıyor. Bahçede ekilebilir, toprakta, saksısız yani. Bahçe toprağında ekildiği için bahçede de kolaylıkla yetişebiliyor ve çok hızlı da gelişim gösteriyor. Şurada görmüş olduğunuz farklı bir zambak türüm. Bu sarı henüz tomurcuklanmadı. Bu da tomurcuğa duracak bu beyaz zambağım. Lilyuma benziyor aslında bu farklı. Bu sarımsak tarzında soğanları. Bu bildiğiniz soğan gibi. Bugünkü videom bu şekilde oldu. Size bu güzel zambağımı göstermek istedim. Şu beyaz olan üretimi biraz farklıdır arkadaşlar. Gelişimi onlar kadar hızlı olmuyor. Burada yaklaşık 5-6 tane çeşit zambağım var. Ve bu şekilde de yaz boyu bahçemi süslüyorlar. Ve koruma ihtiyacı olmadığı için de bakımı kolay olan türlerden biridir. Sorularınız olursa yorumlar kısmında cevaplamak isterim elbette. Videomu da beğendiyseniz beğeni yapmayı, fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten bizim için çok kıymetli. Ben bu lilyumu da zambağı da Güney Mumoğlu kanalımda paylaşmışım. Oradan da o kanalımı ziyaret ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Güney Mumoğlu kanalım geri dönüşüm kanalım oldu biliyorsunuz. Burada da bitkiyi, doğayı, çiçeklerimin bakımını anlatıyorum sizlere. Umarım faydalı bilgiler veriyorumdur. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.